Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Fıkrayı beğendikten sonra beğen, yorum yap. Nereden izlediğini yorumlara yaz. Canımsın. Hadi fıkraya geçelim. Zengin Arap'ın bir tanesi hastalanır ve hastaneye gider. Apar topar adamı ameliyathaneye alırlar. Yalnız çok nadir bulunan bir kan lazım. Adamlar ise sağa solu araştırır ve kanı bulurlar. Bir Kayserili kardeşimiz gelir, Arap'a kan verir. Arap uyandığında ise Kayserili kardeşimize 100.000 dolar para, bir tane ev, bir tane araba verir. Kayserili çok teşekkür eder ve oradan ayrılır. Aradan birkaç ay geçtikten sonra Arap tekrar hastalanır ve tekrar hastaneye gider. Ve tekrardan yine aynı kan lazım. Kayserili'yi ararlar. Kayserili gelir. Bu sefer yine kanı verir. Yalnız Arap uyandıktan sonra Kayserili'ye sadece teşekkür eder. Kayserili bu duruma çok içerlenir. Arap'a bir şey demez ve çıkar gider. Birkaç ay sonra Arap tekrar hastalanır ve Kayserili'yi ararlar. Kayserili gelir. Aynı şekilde kanı yine verir. Yalnız bu sefer Arap'ın uyanmasını bekler. Arap uyanır ve Kayserili adama der ki, ilk geldiğimde bana 100.000 dolar para, bir ev, bir araba verdiniz. İki ve üçüncü defa geldiğimde ise hiçbir şey ödemediniz. Neden acaba? Arap da hemen cevap verir Kayserili'ye. Artık damarlarımda Kayserili kanı taşıyorum.